Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Size bu arada bir şey diyeceğim. Gizemli normal star hediyesi açtım. Karakter, gizemli karakter var. Bu. Neyse de arkadaşlar size hesabımı göstereyim, bakın. Bakın. Bakın Brawl Stars hesabım.
Playtime's over, kids.
Buradan gösteriyorum. Neler var neler yok. Görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size hesabımı gösteriyorum. Bakın Brawl Stars hesabıma bakın. Olmayanları görüyorsunuz zaten. Bakın. Bakın. Bunlar var. Bunlar var. Bunlar var. Bunlar var işte. Falan filan. Elmas oldum. Yıldızlar Kulübü'ne gelmek isterseniz gelin. Başka diyeceğim şu. Arkadaşlar yine ne bileyim, oyuna girmeyen, Brawl Stars'ta oyuna girmeyenler varsa girsin. Çünkü Sünger Bob etkinliği geldi. Göre yani ne bileyim 40 bin yaparsak bunda ne olur? 40 bin yaparsak abi 40 bin yaparsak şey olur. Ne dur lan, ne diyeceğimi unuttum. 40 bin şunda bakın görüyorsunuz. 40 bin yaparsak 400 bin galiba. Neyse. Ben siz bunu 40 bin ya siz bunu 400 bin yapınca size bu şey ne bileyim şey veriyor kostümü. Bu kostüm 199 taşlık bildiğime göre. Göstereyim diyeceğim de bulamaya da bilirim. Kostüm nerede? Nerede? La kostüm yok. Neyse kostümü. Neyse zaten Moa'ya alacağım. Burada böyle. Böyle buraya kadar geldik işte. Neyse. Bunlar bak envanterimde 3 tane var. Arkadaşlar ismim Eymen Ali. İsterseniz bana istek atın. İstek atabilirsiniz Brawl Stars'ta. Görüşürüz. Yani şu hesabıma da istek atabilirsiniz. Nerede? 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 Bunda yok. Şu hesabım, bir tane hesabım sonra göstereceğim. Arkadaşlar bu kadar benim diyeceklerim. Hadi görüşürüz. Eyvallah. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Nereden kaydı?